Aslanım benim. Senin adın ne vaki? Şaban oğlu Şaban. Ya demek babanın adı da Şaban. Dedeminki de Şaban. Yani siz sülalece Şabansınız. Evet, sülalece Şaban oğlu Şabanız. <laughs> Şaban? Ne? Sende bir kahraman ruhu var. Sahi mi? Yok canım. <laughs> Evladım çok da alçak gönüllü. Bak Şaban bu iş çok tehlikeli. Ya. Öyleyse vazgeçin kumandanı. Bu işte Gitmek var, dönmek... Yok! Sizi çok arayacağım komandanım. Evet! Yola çıkma saati geldi! Hadi güle güle, selametle canım kumandanım benim! Sersem! Ne diyorsun? Ben değil, sen gidiyorsun! Şimdi beni dinle! Düşman saflarına gireceksin... ...Ve düşman kumandanı alıp getireceksin! Gelir mi acaba? Ağzını tıka! Sırtına vur, getir! O herif nerede oturuyor? Adresi var mı sende? Ben sana yolu göstereceğim. Ha, beraber mi gideceğiz? <laughs> Hayır, yalnız gideceksin. Ben sana telefonla yolu tarif edeceğim.